Guatr hastalığı tiroid bezinin büyümesidir. Tiroid bezinin büyümesi iki farklı şekilde olabilmektedir. Bu homojen olarak tiroid bezinin tamamının, bütün dokunun büyümesi şeklinde olabileceği gibi nodüler tarzda da büyüme olabilir. Bu yumrular şeklinde büyüme olarak Türkçe'ye çevirebiliriz. Şimdi sorun teşkil eden nodüler guatrlardır. Nodüler guatrların iyi huylu veya kötü huylu halk arasındaki tabiriyle kanser olma risklerinden dolayı dikkatle takip edilmesi gerekir. Tiroid ultrasonografisinde yüksek risk taşıyan bu tür nodüllere tiroid ince iğne aspirasyon biyopsisi öneriyoruz. Tiroid ince iğne aspirasyonunda eğer tiroid kanseri saptanmışsa ya da ultrasonografik olarak tiroid ince iğne aspirasyon biyopsisi negatif olsa bile ultrasonografik olarak kanser riski yüksek olduğunu düşünüyorsak bunların cerrahi olarak çıkartılması gerekiyor. Tiroid cerrahisinde tiroid bezinin nodülün olduğu tarafın tek taraflı olarak alınması ya da iki tarafın birlikte alınması gibi cerrahi yöntemler olduğu gibi metastatik tiroid kanserlerinde boyun diseksiyonu da gerekebilmektedir. Bunun dışında tedavide radyoaktif iyot tedavisi gerekebilmektedir. Vakanın ileri olup olmamasına bağlı olarak. Ayrıca radyoterapi de tiroid kanserlerinde kullanılan bir yöntemdir. Ancak tiroid ameliyatları sadece kanser ve buna bağlı sebeplerden dolayı yapılmaz. Tiroid bezinin aşırı fonksiyon gösterdiği, aşırı hormon ürettiği ve kişiyi rahatsız ettiği durumlarda <clears throat> yine tiroid bezinin çıkarılması gerekebilmektedir. Hipertiroidi durumlarında da ilaçla kontrolü mümkün değilse cerrahi yöntem uygulanmaktadır.